Merhaba canlarım, yeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber keskin nişancı modunu oynayacağız arkadaşlar. Ee, şuraya ileriye doğru atlayacağım arkadaşlar. Oradan biraz loot yapayım. Ondan sonra buradaki adamları öldüreyim. Abi çabuk ya. Arkadaşlar az önce bir tane ee, adam öldürdüm. Tam böyle şey yaparken beni M yirmi dört ile bayılttılar. Şimdi bunu bir, e, çekiyorum bir tane daha. Bu niye üçüncü şahıs oldu lan? Ben üçüncü şahısa tıklamadım ki. Telefon iyice şey oldu. Abi bana A V M ver ne olur, şu adamları öldüreyim. Çabuk, şuraya bir sürü adam atladı ya. Lan vere vere mini on dört mü verdin? Abi acil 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 acil. Ee, şimdi buradaki adamlar nerede? Eyvah. Gitti. Vallahi o killer gitti. Abi şaka mı bu ya? Eyvah. Gitti o killer. Vallahi billahi gitti. Beleşten killimiz olacak neyse.
Şu telefonu ver.
Susun.
Abi.
Abi şaka mı bu ya? Gitti killer. Killerim gitti. Ulan böyle bir şey görmedim ben ya. Şuna bak, killerin hepsi gitti. Adamları kaybettim vallahi. Ya Allah'ım ya.
Let's go.
Ya bir git ya. Let's go diyor. Bombasını aldım. El bombası tamam. Şurada ne varmış? Abi M yirmi dört A V M yok mu? Nasıl bir oyun bu? Oo, M K varmış. M K alınmaz mı? M K. Benim kaç kere hayatımı kurtardı M K. Killerimin hepsi gitti. Arkadaki killerim.
Form up on me.
Famamapi. Allah'ım ne olur şeyden A V M çıksın ya. Yalvarırım bir tane A V M. Bana A V M ver, ben başka bir şey istemiyorum. Yukarıdan inşallah biri sıkmaz bana. Oo, girmişler abi buraya. Buraya girmişler. Bu eve giren adam yan tarafa da girmiştir. Ha bak girmiş valla. A V M yok mu ya? M K falan var. M K zaten bende de var. O zaman burada pusucu var abi. Bundan eminim pusucu var. Buraya adam girmişse adam bura, buralarda bir yerde pusuyordur. O ne lan? Abi şaka gibi ya. Oo, iki kişi. M K sen bir tanesin M K.
Ayşe benim çoraplarımdan ne istiyor bu Ayşe? He?
Dur şimdi, dur şimdi, dur şimdi. Takım arkadaşı olabilir, olabilir onun. O tek kişi değildir.
Ama ben de bir taktım bir ya.
Senin takım arkadaşın var mı kanka?
I got supplies.
Senin takım arkadaşı olabilir.
Şeyle oynamıyor.
Birazcık senden korkuyorum. M yirmi dört varmış lan bunda. Altı x'i geçir şuna. Şu, şurada ne varmış? Şu ne susturucu keskin nişancı. Alsam bunu ya? Yok. Yok yok. Abi ayak sesi duydum. Ayak sesi duydum. Vallahi bir yerden ayak sesi duydum. Biri mi geldi lan buraya? Önde mi yoksa? Önde olabilir. Abi ayak seslerini duyuyorum. Adamlar kayboluyor ortalıktan. Benim ayak sesimi galiba onlar duyuyor. O yüzden hop ortalıktan kayboluyorlar. Şimdi bu oyunu biraz taktiksel oynamam lazım.
Someone has been here.
Nasıl taktiksel? Bana A V M lazım. Bu oyunu anca... Gerçi M yirmi dört ile kazandığım var da. Ama abi A V M gerçekten A V M olmasa bu oyun zor. Çünkü M yirmi dört ile sıkıyorsun iki üç tane. A V M ile sıkıyorsun bir tane iki tane adam hop ölüyor.
Abi pusan yoktur inşallah. Allah'ım ne olur. Yere yatan olmasın bak. Orada bir araba durmuş. Allah. Ulan yemin ederim şunu araba. O şey ya. Aa, alan da daralıyor. iki numarayla bir numaraya bak. Şey iki, iki numarayla bir numara ölmüş zaten lan.
Form up on me.
Bir numara ölmüş. O eve girerdim de alan daraldığı için vaktim yok. Abi pusucu olmuşsun önümde. Gözünü seveyim, yalvarırım bak. İstersem alanı öleyim, istersem nasıl öleyim ama pusuyu ölmeyeyim abi. Oğlum bunlar bunlar bayağı ileriye gitmişler lan. Oğlum ne yapacağız lan biz?
Sen her şeyi ne küneyip duruyorsun kız? Sabır ver yarabbim.
Şöyle bakayım da arkama bazen bazen gelip vurabilir. Zaten ondan korkuyorum. Arkadan vurursa bittik. Oğlum zaten alan orası ya.
Someone has been here.
Sizin orada ne işiniz var? Ee ben nasıl gideceğim alana lan? O zaman şurada. Ama kesin adam vardır burada bir yerde. Şunu üçüncü oynayışım. Şu keskin nişancı modu. Abi çok zor bu. Bu, bu bölüm oynamak çok zor. Vallahi çok zor. Nasıl desem size.
Niye yemedin daha?
Çünkü A V M'li olan birisinden korkacaksınız. Gördüm.
Form up on me.
Gördüm, o evin içinde biri var. Seni bombayla öldüreceğim lan. Seni bombayla öldür. O bombanın tutması lazım. Aa nasıl? Sen bot musun? Bot galiba. Vallahi bir an gerçek adam zannettim. Seviye üç kaskı bile var galiba. Şu botlarda bile seviye üç kask oluyor. Şu el bombasını alacağım. Ya ben niye bu üçüncü şahsa basıp duruyorum? Şu M K'yı yok edeyim. Alan daralacak. Biraz çabuk olmamız lazım. dört x atmayacağım, belki lazım olur. Kullanırız. Bakarsın. Abi alan zaten bu taraf.
Someone has been here.
Burada birileri varmış. Lan oğlum burada birileri olsa sıkardı bize.
Ama a ama eminim pusucu vardır abi. Zaten pusucu ölürsek bittik. Oyun mahvolur. Abi nerede gerçekten lan bu? Bir sürü adam, yar, adamların yarısı nerede, ben onu merak ediyorum. Şeyden loot yapayım biraz bari, dur. Abi zaten önemli olan şu oyunda el bombası. Abi Allah'tan var ya M K'yı almışım ha. M K benim işimi çok görüyor abi. Ben diyorum işte M K'yı çok seviyorum abi. Ben eskiden var ya M-, M K'yı almıyordum. Şu ileride birileri sıkıyor. Gördüm. Sen ne yapıyorsun orada? Sen bir tane yedin ya şimdi.
Enemies ahead!
Sen bir tane yedin ya hemen. Oo. Başka yerden M yirmi dört yedim. Başka yerden. Nereden sıkıyor lan bu? Nereden sıktığını gören var mı? Anlayan var mı? Abi bittik ya. Şu an var ya çok sıkıntılı pozisyondayım. Ben de veya. Al işte.
Form up on me.
Al işte.
Enemies ahead! Help!
M yirmi dört senin var ya. Abi koşun.
Search for vehicles.
Koşun.
Help!
Koşun.
Search for vehicles.
Koşsanız zaman.
Search for vehicles. Help!
Gitti oyun.
Help!
Kazanamadım abi. Elimden bir şey gelmiyor yani, ne yapayım. Benim telefonum kötü.
Help!
Bilgisayarım desem bilgisayarım yok.
Help! Help! Help!
Lan koşsana oğlum.
Help!
Lan koş.
Help! Help!
Lan koşsana.
Help! Get in the car. Help!
Lan koş.
Help! Help! Help!
Koşsana.
Help! Help!
Heh, geliyor adam.
Help!
Adam geliyor. Oh, son anda. Maçı kurtarmaya çalışacağım abi, dur. Bana loot, adamın lootu nerede lan? Sen A V M sıktın galiba bana.
Yes be! İşte böyle vururum ben adamı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, bu keskin nişancı modunu bir tane daha atacağım. Çünkü hoşuma gidiyor abi. Keskin nişancı modu oynamak benim hoşuma gidiyor. Kendinize iyi bakın. Şimdiden bir tane daha açacağım. Hadi görüşürüz.